burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. burada yağmur yağıyor. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum. Ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülün. Güller de bozamıyor bu uzun karanlık sessizliğini kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar. Bezirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarih de kekemeleşiyor bazen. Ki o zaman aşktır tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey. Duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bizsek eğer bu kentin, Unuttuğu türküler bizsek, Acıyı rehin bırakıp bir güle, Anımsatmalıyız bunları bir bir Sonra... Sonra yürümeliyiz seninle. Sokaklara, caddelere çıkmalıyız. Belki bir aşktır bu şehrin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor. Ama sen şemsiyeni almadan gel Özetiyor bu çılgın sanak seni. Sırıl sıklam özetiyor. Biliyor musun?